Müge'nin El Sanatları YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ip kullanarak öreceğim çok güzel bir örgü modeli paylaşmak istiyorum. Bu model özellikle bebek yeleklerine, bebek hırkalarına çok yakışan bir model. Kız bebekler için açık renklerde, özellikle krem rengi ya da açık pembe, somon tonlarında örebileceğiniz yeleklere çok yakışacağını düşündüğüm harika bir model olacak. Modelin yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni tuşuna basıp yorum yapıp bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelimin ilmek sayıları dokuz ve dokuzun katları artı iki artı iki şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Ben küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için yeterli sayıda ilmeklerimi attım ve haraşo lastik uygulaması yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Arada bir tane arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesim yapıyorum. Bir tane arttırdım ve sıradaki iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi yönlerini çevirdim ve sağa doğru kestim. Ve kenarda kalan iki ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sonrasında iki tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada üç tane düz ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesim yapıyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. üç tane düz ve sıradaki iki ilmeğimi tekrar yönlerini çevirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz, bir arttırma daha yapıyorum. Ve tekrar sıradaki iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada üç tane düz ve iki ilmeğimi beraber örerek sağa doğru kesim yapıyorum. Bir arttırma yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir tane düz, bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum.
Arada beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım ve kenardaki iki ilmeğimi düz olarak örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım ve sonrasındaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir, iki tane düz örüyorum. <clears throat> Bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada üç tane düz. bir, iki, üç. Sonrasındaki iki ilmeğimin yönlerini çevirerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum ve bir arttırma daha yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kestim. Arada üç tane düz. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım ve sonrasında bir, iki tane düz ve kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümüzün arka yüzünde örgümüzü ters olarak örüyoruz. Model sonuna kadar örgümüzün arka yüzünde herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Örgümün ön yüzündeyim ve modelimin dördüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Ortada bir tane düz örüyorum ve iki ilmeğimin yönlerini çevirerek ikisini beraber örerek kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum ve tekrar bir arttırma yapıyorum. Ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada bir tane düz ilmeğim var ve sonrasındaki iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz, bir arttırma yaptım. Bir düz ve bir arttırma daha yaparak sıradaki iki ilmeği beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada bir tane düz ve iki ilmeğimin yönlerini çevirerek beraber örüyorum ve sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yapıyorum ve kalan ilmeklerimi düz olarak örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum ve örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sonrasında bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. Bir önceki sıralarda burada artırma yapıyorduk. Artık bu sıramızda artırma yapmıyoruz. Artırma yapmadan bakın şöyle bir üçgen şeklimiz oluştu ve burada üç tane ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizin iki tanesini sola doğru keserek örüyoruz. Ve burada bir tane ilmeğim kaldı. Bu bir ilmeği de düz olarak örüyorum. Sonrasında bütün ilmeklerimi düz olarak örerek diğer üçgenime kadar geliyorum.
Diğer üçgenime geldim. İki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Ve buradaki tek ilmeğimi de düz örüyorum. Ve diğer üçgenime kadar olan ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Evet, diğer üçgenime geldim. Burada yine iki ilmeği beraber örerek sola doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Kalan bütün ilmeklerimi de düz olarak örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak sıramı tamamlıyorum ve örgümün ön yüzüne geliyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve modelimiz artık ortaya çıkmaya başladı. Şimdi örgümüzün ön yüzünde kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane düz. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve bu ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Arada bir tane arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz ilmekten sonra yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve beraber örerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yaptım ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. beş tane düz. iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmeğimden sonra sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çevirerek beraber örüyorum ve sağa doğru kesim yapıyorum. Arada bir tane arttırma ve iki tane ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane düz, kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters olarak örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki tane düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve ikisini beraber örerek sağa doğru kesiyorum.
Bir arttırma, bir düz örüyorum ve bir arttırma daha yapıyorum. Sonrasında iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada üç tane düz. bir, iki, üç. üç düz ilmeğimden sonraki iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz örüyorum ve bir arttırma daha yapıp sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. üç tane düz ve sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. Bir düz ördüm. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kestim. Ardından iki tane düz ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Bakın modelimiz artık ortaya çıkmaya başladı. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim ve ön yüze tekrar görüşelim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çevirip sağa doğru şöyle gevşetiyorum biraz rahat örebilmek için. Sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kestikten sonra bir tane arttırdım. Bir düz örüyorum, bir arttırıyorum, bir düz örüyorum, bir arttırıyorum, bir düz örüyorum ve bir arttırma daha yapıp sıradaki iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Arada bir tane düz. Tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım, bir düz örüyorum, bir arttırma yaptım, bir düz, bir arttırma yapıyorum, bir düz örüyorum ve tekrar bir arttırma yapıp sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum ve tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım, bir düz örüyorum, bir arttırma yaptım, bir düz örüyorum, bir arttırma yaptım, bir düz örüyorum, bir arttırma daha yaparak tekrar iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve kenardaki iki ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçip bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örerim. Tekrar ön sırada görüşelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün ön yüzünde bakın şu şekilde Baklava modeli oluşturmaya başladık. İlk olarak modelimizi açtık ve şu an kapatıyoruz. Burada bu sıramızda kenar ilmeğimizden sonra şuraya kadar, şurada üç tane ilmeğimiz var bakın. Buraya kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örerek geliyorum. bir, iki, kenar ilmeğimle beraber üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane düz ilmeğimi ördüm. Artık bu sıramızda arttırma yapmıyoruz. on tane düz ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimi de düz örerek devam ediyorum. Kesme işleminden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz örüyorum ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesim yapıyorum. Sonrasında bütün işlem, e, ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artık burada e, üçgenimiz kapanmıştı. Burada kesme işlemi yapmıyoruz ve kenardaki ilmeklerimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve modelimizi tekrar ikinci kez kurmaya başlıyoruz. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve modelimin ön yüzüne geçtiğimde ilk modelimi tamamlamış oldum. Şimdi modelimizi tekrar kurmaya başlayacağız. İkinci kez kurmaya başlayacağız ve burada ilk sırada yaptığımız işlemlerden itibaren hepsini tekrarlayarak devam edeceğiz. İlk sıramızı beraber örelim. Sonrasında videomuzu çok uzatmaya gerek yok. Videoyu başa sararak ilk sıradan itibaren göstermiş olduğum şekilde örerek ikinci modelinizi kuracaksınız arkadaşlar. Şimdi tekrar ikinci kez modelimizi kurmaya başlayalım.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir tane düz örüyorum ve bir tane arttırma yapıp iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz ilmeğimden sonra iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yaptım ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. Tekrar iki ilmeğimi çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Arada bir tane arttırma yaptım. Bakın ilk ördüğümüz yer burası. Tam bunun hizasından arttırmamızı yapmış olduk. Yani ilk modelimizin ilk artırması. Artırmamı yaptıktan sonra iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Yani şuradaki işlemi yapıyoruz. Şu an üçgenimizi açmıştık. Buradaki üçgenimizi kapatmaya başlıyoruz. Sola doğru kesim yaptıktan sonra beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzümü ördükten sonra iki ilmeğimi beraber örüyorum. Pardon, yönlerini çevirip beraber örüyorum ve sağa doğru kesiyorum. Sonrasında bir arttırma yapıp kenardaki iki ilmeğimi de örerek ikinci modelimin ilk sırasını tamamlamış oluyorum. Bakın arkadaşlar, burada üçgenimizi açarak gittik, sonra kapattık. Kapatma işlemini yap, işlemini yapıyorken şuradaki üçgenlerimiz açılmaya başlamıştı. Şimdi o üçgenleri kapatarak gidiyoruz. Örgümüz bu şekilde kendini tekrar ederek devam, e, devam ediyor. Modelimizi ikinci kez kurmak için ilk sıramızı ördük. Sonrasında videonun başından itibaren anlattığım şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce daha büyük bir parça üzerinde çalışmıştım. Bakın şöyle dediğim gibi bebek yeleklerine, bebek kazaklarına, bebek hırkalarına çok yakışan bir model. Hatta battaniye örebilirsiniz bununla. Şu şekilde. Modelimizin arkadan görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar.
Evet, bir video anlatımımın, model anlatımımın daha sonuna geldim. Başka bir model anlatımında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.